Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Toros'un dağlarındayım. Zirvedeyiz arkadaşlar. Korona günlüklerinde yaylaya geldim. Yaylada bizim bir adetimiz vardır. Böyle havalar sıcadığı zaman kar delikleri var. Kar deliklerine giderek e, yaylanın gençleri yaylada yaşayanlara e, serinlemesi için kar getirirler. Biz de bugün yanımda Bayram abi var. Bayram abi merhaba.
Merhaba Murat'ım.
E, nereye gideceğiz abi?
İnşallah bugün kar, kar getireceğiz arkadaşlara iftara.
Ya, e, yaklaşık bir buçuk saat bir yürüme yolculuğumuz olacak.
Evet, iki saat yolculuğumuz olacak.
İki saat mi olacak?
Evet, iki saat sonra buradayız Allah'ın izniyle verirse.
Vallahi Allah sonumuzu hayretsin. <laughs>
Kayma düşme ol, olmazsa.
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyüşe başlıyoruz.
Evet.
Hadi gelin bu güzel videomuza başlayalım. Kar deliğinden kar nasıl getirilir? Yörükler kar deliğinden kar nasıl getirilir? Hepsini detaylı bir şekilde öğrenelim.
Öğrenin.
Hadi başlıyoruz.
Evet, evet.
Ya ben büyüğüm bıraktım.
Evet, yolda gidiyoruz.
Emir ta getirsene şeyi. Öyle.
Evet. Nefes nefese kaldım. Dik bir çıkış vardı arkadaşlar. Onu çıktık. Şimdi biraz düzlüğe geldik. Arkadaşlarla birlikte yürüyoruz. Ee, Bayram abi ne kadar kaldı daha yolumuz?
Daha gittiğimiz kadar daha gideceğiz.
Gittiğimiz kadar o zaman bir kırk dakika daha yolumuz var. Evet, görüşürüz arkadaşlar. İnşallah kar deliğine sağ salim varacağız. Evet, şu karşıda gördüğünüz dağın hemen arkasındaymış. O kadar basit anlatıyor ki.
Abi ben bilmem ki, bana öyle dediler.
Oh. Vallahi sanki inecek diyor ya, inecek diyor. Tenezzül bile etmiyor arkadaşlar.
Bak kolay mı ya?
Burnunun ucuyla gösteriyor şu dağın arkasını. Beni kandırdı ya. Hasan.
Efendim abi.
Ne olacak böyle?
Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz değil mi?
Ölmek var dönmek yok.
<laughs> Evet. Şöyle.
Kar yedin mi sen?
He?
Oo güzel.
Bayram abi. Ne dedin abi şimdi?
Şimdi.
Seni konuşturan da biraz dinleneyim. <laughs> Abi bu kar bu kadar değerli miydi?
Tabii evvelsi getirdik biz karı.
Evet.
Dün Mahmut'a da verdim. Mahmut karaşı yapmış yemiş.
Vallahi biz
Ama buzdolabında bile erimiş o kar ya.
o kadar. Hava sıcak abi.
Vallahi.
Çok sıcak şu an ya.
Buzdolabında bile kar erimiş.
Ah. Bunlar dalga geçiyor dayı.
Vallahi harika görünüyor.
Vallahi abi ya. Doğayı görmüyor musun abi? Doğa çok güzel.
Bu harika ya.
Burası iyi yani.
Mahmut.
Efendim abi.
Sen yatırdın, yatağından kaldırdım.
Vallahi billahi.
He?
Duymazdan geldim ama gene de kaldırdığınız zor bela.
<laughs>
Dön de konuşsa götüyle konuşma.
Ya kameraya lütfen döner misin?
Götüyle konuşma.
Buyur abi.
He. Ya hiç çıktın bu dereye sen?
Çıktım abi.
Öyle mi?
Daha iki saatlik yolumuz var. Bayram amca az az kıvırttırıyor.
Az kıvırtırıyor.
Şaka mı yapıyorum bilmiyorum. Hasan,
Tam iki
Sarı çiçekler.
sen de buranın misafirisin ama ama bayağı antrenmanlısın ha.
saat var.
Buraya çürük kaya yaptı Hasan.
Evet.
Öyle mi?
Ben yapmadım abi, onu
<laughs> Ay,
<laughs> Mahmut yapmış.
Mahmut dedi.
çok güzel arkadaşlar.
Ben ne bileyim.
Doğaya bakın ya. Burada dinlenelim biraz. Sigara molası mı veriyoruz?
Otlanalım.
He?
Evet.
Bana dedi ki Mahmut şurası çubuk dedi oradan ama.
Evet, güzel. Sizin için abi. Allah'tan sigara içmiyorum.
Yok.
Sigara içsem ben buraya hiç çıkamam arkadaşlar. Ne güzel bir yer ya.
Ama ben şuraya çıktım ya, dereye geçtim ben.
İşte niye o zaman ben geldiğimde
Hı? İşte şuradan geçtin sen.
Geçtim. Ben şuraya gittim, şuradan şöyle geldim.
Oradan şöyle yan geçtin işte.
Hayır bak, ben ne yaptım biliyor musun? Şu derenin içinden karşıya geçtim. Karşıdan yürüdüm, baktım orada.
Nerede ne işin var senin? Buradan yoldan gitmedin mi?
Yok.
Yani.
Yok canım, ben derenin içinden geçtim.
Şu dağın üstüne mi çıkacağız abi?
Evet, o
Abi herkesin
Aynen.
da koca katıranın dibinde.
Şuradan. Tam karşımızdaki.
Karşıda koca katıranın dibinde.
Şunun dibinde.
Ama nereden çıkacağız oraya? Şu ar aradan çıkacağız galiba.
Vay.
bir şey söyle.
Duralım.
Goca Katran dediğin şu.
Neyse. Hadi hayırlısı arkadaşlar.
Bir dakika. Bu şimşir ağacı bu.
Bu ne ağacı abi? Şimşir ağacı dedikleri bu mu?
Evet.
Bu hani kaşık falan yapılıyor. Yemek kaşıkları.
Kaşıklar oklava döndürerek hep bundan yapılır.
Ha. Ya şunlar falan kesmişler. Yazık ya.
Dibek mibek. Ardıç ağacını yemişler.
Ardıç ağacı. Yani ardıç ağacı en değerli ağaç.
Evet. Bak kocaman ardıç. beş yüz yıllık.
Vay. beş yüz yıllık en az ardıç ağacı şunlar.
Hı.
Çok güzel.
beş yüz yıllık var. Ardıç ağaçları.
Şunun güzelliğine baksana abi. Mis gibi kokuyor vallahi.
O zaman beş lira da alçı verecek.
Helal olsun. Vay vay vay.
Verecek mi?
Ya abi biz oraya çıkamayız ya.
Tersine.
He?
Tersine.
Çıkarsınız abi, çok dik ya.
Oğlum dikine tikine diye daha yan gideceğiz.
Yan mı gideceğiz?
Tamam.
Aha.
Yani ya orayı satar sat.
Vay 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 vay.
Hasan, Hasan para.
Evet arkadaşlar, elimde sopayla yürüyorum. Yemin olsun zorlanıyorum. Arkada arkadaşlar var. Beraber. Hasan ne yapıyorsun?
Dünkü dediğin için
Of. Arkadaşlar kusura. Nefes nefeseyiz, kusura bakmayın. Pes etmek üzereyim. Vallahi pes etmek üzereyim. Vallahi göğsüm yerinden çıkacak gibi.
Şu Ardıcın, Ardıcın gölgesinde mola verelim.
Abi ne yapan ya? He? Mola veriyoruz.
Ardıcın gölgesinde mola verelim.
Göğsüm yerinden çıkacak gibi. Görüşürüz arkadaşlar biraz sonra.
Şey, Ardıç'tan şimşirden dibek yaptım.
Mola verdik arkadaşlar.
Ardıç'tan da satın
Ardıcı ağacının gölgesindeyiz.
Solu
Vallahi. Manzaramız güzel ama manzaranın tadını çıkaramıyoruz çünkü nefes <laughs> nefese kaldık. Ben yeni yeni kendime geldim vallahi. Oh, şimşir ağacına bak. Vay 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 vay.
Şuraya ineceğiz değil mi Bayram abi? Hayır canım. Buraya bakacağız.
Ya, vallahi billahi pişman oldum. Yemin ediyorum pişman oldum arkadaşlar.
Size bir kar göstereceğim.
Hayır. Daha basit noktada gerçekten çekebileceğim kar delikleri vardı, ben biliyorum.
Size bir kar göstereceğim.
Ama burayı hiç bilmediğim için yanılgıya düştüm. Ve Bayram abi, yemin ediyorum senden alacağım intikam aklımda yarısı yok.
Ne? Ne değil mi?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tam bir saat oldu yola çıkalı. Hadi görüşürüz.
İşi bilmeyen adam, kökten işi bilen adam kökünü bırakır da.
Yürürken tabi doğanın nimetlerinden faydalanmak lazım. Kuzu göbeleği bulduk. Evet Hasan'ım, bunu dibinden keselim, köklemeyelim. Seneye aynı yerden tekrar çıksın. Hatta bak vay bir. Vay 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 vay.
Şurada da var.
Şurada da var değil mi bir tane?
Ne oldu lan?
Şurada mantar var. Bu mantar ne mantarı Bayram abi?
Görmedim.
Şu bu çayır mantarı. Göbelek. Bir tane daha vardı. Evet.
Devamı da var bunların bakın.
Bakın. Bunun devamı da vardır.
Hasan bak sen.
Hadi bakalım.
Var da toplamışlar ya.
Çıkan çıkan olmay. Çıkan olmay gel buraya.
Toplamışlar mı?
Çıkan olmay buraya.
Toplamışlar, şurada toplanmış.
İşte abi burada toplanmış ya. Yerleri var şurada bak. Evet. Neredeyiz şöyle. Bulunduğumuz yer. Çıktığımız yer burası arkadaşlar. Ne kadar dik. Ne kadar tehlikeli.
Siz alın.
Nefes nefese kaldım vallahi.
Susuzluktan nasıl diyorum ben daha?
Şimdi nereden döneceğiz biliyor musunuz arkadaşlar?
Dört saat.
Size göstereyim. Şimdi buradan çıkacağız. Bayram abi. Buradan çıkabileceğimize emin misin bu boğazdan?
Bayram mı? Çıkarız.
İyi hadi bakalım. Bir geçitten geçirdiler arkadaşlar. Şurası. Yemin ediyorum hayatımda böyle korktuğumu hatırlamıyorum. Beni iple çektiler. Mahmut senin yazıklar olsun.
Oy oy oy.
Abi niye böyle bir şey yaptın sen? He?
Ne diyorlar şuna?
Yemin olsun arkadaşlar. Siz siz olun, bilmediğiniz yola çıkmayın.
Altı başı.
Hele güvenmediğiniz insana hiç çıkmayın yola. Ben bu adamı sever sayardım.
Bundan sonra
Ama bundan sonra neyse, kamerayı kapatınca gerekenleri söyledim zaten.
ne yaşadık şimdi biz?
Arkadaşlar
Azarladın mı neydi o?
Hatta hani
zirveye çıktık. Az bir şey kaldı. Çok az. Biraz sonra muhtemelen karla buluşacağız. Doğru mu abi?
İnşallah.
zor gibi.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Hasan buldun mu lan?
Evet. Kılavuzu Kargolan'ın neymiş arkadaşlar? Evet, arkam şu derinlikler kar deliğiymiş ama kar erimiş. Neyse artık. Devam ediyoruz. Bir sonraki durağa. Ulan var ya Bayram abi, bir daha sana uyup da bu yollara çıkarsam yemin ediyorum. Ulan arkadaşlar yani çok tehlikeli yollardan geçirdi ya. Hayatımda geçmeyeceğim yollar. Oh oh oh. Evet, ben kamerayı kapatayım. Bir yanını sakatlamadan görüşürüz.
Yayladan. Onun dibinde bak delik var orada.
<laughs> Bu kadar yolu boşamıyorduk Mahmut şimdi.
Vallahi az öyle mi oldu?
Hani bomboş arkadaşlar.
Hayır hayır ileride devam edin sen oradan gel.
Şu aşağıda kar olması gerekiyormuş normalde. Şu anda kar yok.
Geç geç geç.
Bayram abi. Ne oldu abi kar?
Karda ha.
Hani abi?
Hasan gör.
Hani?
Gel bak.
<laughs> Nerede abi? Biraz önce oradan çıktı abi.
Hayır siz şuradan baktınız.
Heh.
Hasan bak şimdi gelin diyecek bize.
Hiçbir şey yok orada. Hmm.
Hasan!
Bayram abi. Ben o çıkardığın yerden bir tane inerim, ne yaparım? Başka yoldan gideceğiz.
Yat burada.
Vallahi bilmem, inemem, inemem ki abi.
Arkadaşın da var.
İnemem abi. Hasan var mı bir şey?
Nereye?
Var mı bir şey?
Daha varmadık adam.
Dur bakalım çek.
Oradan değil, sağdan sağdan.
He.
Sağ taraftan da- dalın üstünden kenardan git. Sağdan, şuradan şuradan.
Buraya geliyor. Delik var burada.
Hayır canım. Bir tane bakan oraya da orada yoktur.
Varsa biz öyle inelim. Arkadaşlar çok aşağıda. Yani şöyle ben kameraya yaklaştırıyorum.
Ha.
Bütün başım sorkuç oldu anasını satayım. Hey yerim sorkuç.
Her yerim sorkuç oldu benim de. Hasan! Kar var mı?
Yok yok.
Kesin mi?
Gelin mi arabaya ha?
Ana vallahi düştü Hasan.
Ne oldu? Düştü mü?
Düştü vallahi arkadaş düştü. Sesini duyuyorum.
Allah. Yoruldum.
İyi.
Ya o nasıl gittin ha?
Bayram abi. Sen oralarda gez. Bir daha yanımıza falan yaklaşma. Biz bu bir buçuk iki saatlik yolu bomboş geldik. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Oğlum, o da nasıl gideriz?
Aha, sağ ol.
Yo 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 geldiğimiz yoldan geri geri geri.
Yok canım şuraya, şu yan taraf arkadan dolan.
Yok yok. İyi bura.
Ne dedin Hasan?
Odun beni boşuna oraya yordunuz ya.
Kar var mı?
Var tabii işte burada.
Vallahi mı diyorsun?
Yemin olsun var.
Yakın mı? İnebilir miyiz?
Ulan işte. Beni boşuna yordunuz ya.
Vallahi billahi Bayram abi.
Hı.
Gel. Kar varmış.
Dedim ben burada vardım.
Bayağı var masa.
Bayağı var mı?
He?
Bayağı var mı?
Ulan her yer var.
Her yer kar. Ulan indiğimize değmezse bak.
Yani her yer derken
Tamam geliyoruz hadi.
sekiz on tane sen.
Bayram abi gel.
Ben buradan inemem.
Evet. Hasan nerede kar?
Kar burada ya, boşuna yürüttü beni ta oraya kadar ya.
Ha nerede kar?
İşte.
Oha. Hani oğlum kar?
İşte işte orada.
Ha daha dipte.
Dipte. Deliğin içinde işte.
Ulan ben oraya nasıl ineceğim?
Sen oraya mı ineceksin? Sen şuraya gel.
Ha şuraya mı? Tamam.
Buraya gel. Buradan şuraya tutunarak telefonu koyama cebine.
Tamam hadi bakalım.
Canavar yoksa yine.
Evet kar az kalmış arkadaşlar. Bir de şurada ileride var. Hasan oraya geçecek ama ben buradan böyle atlamak istemiyorum. Buradan çekeceğim Hasan'ı. Hadi Hasan kolay gelsin sana.
Tamam.
Evet.
Mahmut.
Kar deliğine doğru gidelim bakalım hadi.
Nerede ne sokacaksın sen?
Hadi bakalım. Ne oldu Bayram abi, korktun mu?
Bu tırsın tabi.
He, tırstın değil mi? Biraz önce yılan, yılandan da ben tırstım. Karı bir görelim bakalım. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir gül verdim ben. Önce üstünü temizliyoruz ha. Bayram abi anlat bakalım.
Hasan kar meydana çıkıyor.
Evet. Çok zor şartlarda çekim yapıyorum.
Vallahi Hasan'ım helal olsun sana ya. Hasan'ım yukarı gidiyor.
Herhalde son karı biz alacağız Bayram abi.
Yo, daha çok kar var burada ya.
Var mı?
Burada bir ton bir kar var. Ya bir hafta bir hafta içinde gelir ya.
Ne zamana kadar durur abi bu? Yani işte bir hafta içinde gelin olmaz gibi ya. Abi onun altı temiz mi?
Evet, temizliyor.
Temizleyeceğiz aşağıda.
Ha bir de aşağıda mı temizleyeceğiz?
Evet. Benim de. Benim asıl kapanmıyor. Tam olduğu yere basar şöyle. Yalan söylüyorsun. Ne diyorsun lan sen? Tam iki buçuk saat yürüdük mü? Tam iki buçuk saat yürüdük lan.
İki buçuk saat.
Vallahi iki buçuk saatte kar deliğine geldik. Hasan beş buçuk saat.
İnşallah değer.
Ne değer ya? Allah'ını seversen dönüş yolunu korkuyorum şu an ben.
Abi bu alacağız sana yukarıdan sen ne
Ya eski zamanlarda ne kadar zormuş yaşam. Lütfen ya şu kar için bu kadar yol yürüyorlar şu an.
Vallahi.
Bayram abi onu küp küp keserek mi koyuyorsun?
Hı hı.
He.
Böyle küp küp çıkarıyoruz.
Maşallah.
Aa.
Abi onu arkana at. Az sonra alalım.
Unutmayın, dikkat edin. Ne oldu Hasan ya?
Düştüm ya.
Aman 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 aman.
Şimdi mi düştün, demin mi düştün?
Biraz önce düştü.
Biraz önce seni yolladığın yerde düştüm. Ben önce buraya bir bakalım dedim.
<laughs> Ay. Neyse Allah'tan karı bulduk ya. Şu deliğin içinde şimdi Bayram Ağa var.
Bakmasam bir beş kilometre daha çıkacaktık herhalde.
Bir poşeti çıkardık buraya. İkinci poşet. Ne oldu?
Buz buz.
İyi mi?
Süper.
Hasan değdi mi? <laughs>
Ne diyecek ha? Ev, evde buzdolabı.
Ya.
<laughs>
Ya var ya, yemin ediyorum. Ama eski zamanda çok değerliydi bunlar, biliyor musunuz arkadaşlar?
Değdi değdi. Şaka yapıyorum. Hayır yine değerli güzel.
İki buçuk saat yürümüşüz ha. Tam iki buçuk saat sürmüş buraya gelmemiz. Ne diyorsunuz?
Süper.
Bir, ta- bir daha gelir misiniz?
Perfect.
Bu kar için.
Gelirim ben.
<laughs>
İyi spor oldu. Şu an gelmemeye düşünüyorum ama eve gittiğimde gelirim ya.
Evet. İyi, hadi bakalım.
Süper yürüyüş oldu.
Kar deliğinden karları aldık. Şimdi yaylaya doğru yola çıktık arkadaşlar. Dönüş yoluna geçtik. Hadi bakalım.
Zirveye çıktık. Ha, rüzgarlı hava. Ses muhtemelen kötü geliyordur. Oh. Geldiğimiz yoldan değil, diğer ters taraftan gidiyoruz. Yolu biraz uzattık ama daha tehlikesi azmış. Manzaramız harika bu arada. Vay vay. Arkadaşlar da yoruldu. Nefes nefeseyiz. Bayram abi. Senden rehber falan olmaz abi. Allah yazıklar olsun.
Ya bu bugünkü yaptığınız spor işini unutmazsınız.
Ne sporu abi? Bu spor değil ki, bu resmen eziyet de ya.
Ömrünüzde böyle spor yapmadınız. Ömrünüzde böyle spor yapmadınız.
Konuşamıyorum bile baksana. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Bu şekilde çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Vallahi karma dökülse hiç toplamam bile.
<laughs>
Vallahi toplamam, tillah toplamam.
Ne oldu? Yoruldun mu? Evet. Zirveye çıktık. Şu anda inişe başladık. Size bir iniş manzaramı göstereyim. Oh. Evet. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Çok tehlikeli görünmüyor. Arkadaşlar burada gölgede dinleniyor. Hadi bakalım.
Niye beklemiyorsun herifleri?
Abi ben öne geçiyorum ki önde tehlike varsa tehlikeleri korulayım diye.
Ha, ay, ayılar ben kucaklayayım diye.
Aynen abi, önde bir tehlike varsa tehlikeleri kovalamak için yani. Başka bir derdim yok.
Ayılar arkadan gelirse ne yapacağız?
Ayrı arkadan gelirse en arkadaki arkadaşı. <laughs> En arkadaki arkadaş Allah rahmet eylesin o zaman abi.
Arkadaş Mahmut'la. Mahmutladı mı o?
Evet. Hadi bakalım. Dinlenelim biraz. Ondan sonra şu manzaraya karşı. Evet. Manzaramız bu. En arkadaki arkadaş şu an. <laughs> Mahmut deliriyor şu an bana. Evet. Pişman oldu çünkü adam. Mahmut ne oldu?
Yer bu oğlum bir nalban.
Küfür yok, küfür yok. Bura YouTube videosu.
Senin yüzüne böyle ta nelerden dolaştım.
Bir şey olmaz. Allah Allah.
Bugün unutmadım.
Bugün hiç unutmayacaksın.
O videoyu hiç unutmayacağım.
<laughs>
Hasan eksik zamanını aldın mı?
Ee? Hep şunun yüzünden, hep bunun şunu. Şurada bir gavur var. İşte bunun yüzünden gül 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 gül.
<laughs> Öyle gidiyor.
Poşet yok mu Erem abi?
Kopu gider o da ha.
Vallahi bak az sonra yetişmez.
Biraz sonra kar aşı yapacağız bundan. Kar aşı, kar aşı.
Bulamam.
Mahmut. Kar aşı yiyeceğiz. Dinlen şurada hadi.
Yemin ediyorum dondu dondu götüm.
<laughs> <laughs> Adam ne güzel yatıyor çardakta. Ne, ne uğraşın sen de he? Hasan'ım sen gazi oldun artık.
Bunu poşetlere koyalım mı?
Evet. Evet.
Göbeklerini öyle.
Bayram abi. Bu benim göbelekler.
Bu senin göbelekler.
Evet, kar diğer arkadaşlar götürdü.
Bu benim kar.
Abi mümkünse bir daha bana şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım deme.
Ama bugün yattığın yeri beğenirsin Murat.
Saat şu an kaç biliyor musun? yedi arkadaşlar. Saat üçte çıktık. Tam dört saattir dağlardayız. Bacağımın altı, sırtım, her yerim ağrıyor. Ee, şimdi eve gideceğim. İftardan sonra kar aşı yapacağız.
O biraz dinlendirecek.
Ee, e, o biraz dinlendirecek. İnşallah yorgunluğumuzu alacak. Teşekkür ediyorum. Evet. Karaşı'nda görüşmek üzere. Bayram abi teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.
Hadi sağ ol abi. Evet lezzet tutkunları. Vallahi bugün çok yorulduk arkadaşlar. İnanın bugün yaklaşık dört saat dağda kaldık. Şu anda vücudumun ağrımayan yeri yok. Kas gevşetici attım, ağrı kesici attım, ağrı e, evde kremler varmış onlardan sürdüm. Yani şu an bu videoyu zor bitireceğim. Hemen e, devam edelim. Şimdi karaşımızı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Böyle karımızı önce biraz eziyoruz. Bakın. Bakın gösterelim şöyle. Sonra pekmezimizi şöyle üzerine döküyoruz. Tamam. Sonra bakın. Oh. Bu arkadaşlar yörüklerin milli tatlısı. Evet. Vay vay vay. Hava da bu arada serin. Gündüz yanıyoruz, gece üşüyoruz. Yayla öyle. Oh. Vallahi Bayram abi alacağın olsun. Bu videonun sonunu izlemiyorsun ama inan bu gece ben ağrılardan uyuyamayacağımı düşünüyorum. Ee, yazın arkadaşlar serinlemek için işte bizim zaman çocukluğumuzda bu e, dondurma falan yoktu yaylada. E, en çok en sevdiğimiz şey buydu. Şöyle hmm, buz gibi vallahi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hmm. Tüm yorgunluğumu aldı. Evet, farklı bir videoyla karşınızdaydım. Video formatımı beğendiyseniz, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız, şu korona günlerinde sizlere de değişik ortamlardan değişik farklı videolar çekmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.